Merhabalar arkadaşlar. E, Dördüncü videomuz ile devam ediyoruz. E, Bu video bir diğerlerine göre daha geç geldi biliyorum. E, Bundan sonra artık haftalık ikiye çıkartmak suretiyle devam etmeyi planlıyorum. Şimdi bugünkü konumuza gelece- gelelim. E, dizinler ve klasörler arasında, dizinler veya klasörler arasında gezme, içerik listeleme üzerine olacak. E, ilk başta sözlü olarak devam edeceğim fakat şöyle bir ekranımız, terminal ekranımızı da açalım. Şimdi Linux dünyasıyla alakalı birkaç bilgi edinmek e, adına size e, fikirlerim ve kitaptan aldığım birkaç yazıyı okumak istiyorum. Linux dünyasında her şey bir dizin altında, yani alt dizin e, dosya görünümünde yer alıyor. Bütün dizinler sıralı bir şekilde root dizinine bağlıdır. Yani en tepede, en yetkili kişi kök dizin, yani root dizinidir. Root dizini slash ifadesiyle e, ifade ediliyor. Linux sistemlerinde root kullanıcı dahil her kullanıcının kendi home yani ev dizini vardır. Kullandığımız terminal konsol e, varsayılan olarak kullanıcının kendi home dizininde çalışmakla başlıyor. Yani şu an burada biz aslında home dizinindeyiz ve e, sudo su olarak root'a geçiş yapıyoruz bildiğiniz üzere. E, şimdi hatta sudo su dediğinizde yanda home olarak bize gösterecektir home dizinini. Sisteme e, yeni bir kullanıcı eklendiği zaman da home dizini altında home user bir, yani şuraya da göstereyim, home, e, işte home slash user bir, işte birini daha eklerseniz home slash user iki şeklinde alt alta yer alıyor olacaktır. İşleyeceğimiz konu da hangi dizinde çalıştığımızı görmek ve dizinler arasında gezmek üzerine aslında. Şimdi başta ilk, ilk başta P, P W D komutuna bakalım. P W D. Bu komut hangi dizinde çalıştığımızı e, görmek için kullandığımız bir komut. Az önce de bahsettiğim gibi home dizini altında Doropshi'nin, e, Doropshi dizinindeyiz. <clears throat> Şimdi kişisel kullanımlarda bu anlamsız kalıyor açıkçası. Yani şu an bizim burada kullanmamız sudo suda yetkimizi de alalım. Şimdi burada da home Doropshi'yi aslında görüyoruz root yetki kullanıcısında hangi dizinde olduğumuzu. Fakat kişisel kullanımlarda anlamsız kalsa da birçok kullanıcının olduğu bir sistemde eğer sistem yöneticisi, yöneticisi olarak çalışıyorsanız P W D komutuna ihtiyaç olabiliyor. Bu bağlamda aslında P W D komutu bizim için önemli. Hangi dizinde çalıştığımızı görmek için kullanılıyor. C D var. Aslında bu C D'yi bugüne kadar kullandık. Ee, bir, bundan önceki üç videoda da kullandık. Birçok kişi bu komutun e, açılımını bilmiyor. Aslında C D'de C change D directory anlamına geliyor. Yani change directory.
Bu komut ile dizinler arasında geçiş yapabiliyoruz. Ya örnek verecek olursak mesela cd e, yazalım, ne yazalım? User share yazalım. Gördüğünüz gibi home dropsy e, dizininden user share dizinine gidebiliyoruz. Herhangi bir dizindeyken cd komutunu çalıştırırsak ana e, ana geri dizine de dönebiliriz. Eğer işte e, mesela örnek veriyorum, cd komutuna bastığımız zaman ana dizine geri dönüyoruz. Şu komutu tekrar çalıştıralım. Şunu yaparsak arkadaşlar user'a dönüyor. İşte iki tane istiyorsak mesela cd şu şekilde kullanabiliriz şeklinde kullanabiliriz. Tabi burada iki tane olmadığı için bir anda gelmedi. Buradan gelip böyle yaparsam şimdi ikisini de silecektir. <clears throat> Sildiğini görebilirsiniz yani. Bunu üç de yapabilirsiniz aslında. Bunu çoğaltabilirsiniz. Ee, çalışan iki dizin arasında geçmek için de cd eksiden yararlanabilirsiniz. Yani user ve share'da e, faydalanabilirsiniz. Şimdi bir de aslında iki ayrı klasör ya da dizin e, açıp bunlar arasında istediğimiz gibi geçiş yapmak. Yani push d ve pop d komutlarına bakalım. Şimdi push d, evet. Push d komutu e, bir nevi aslında dizin öteleme çekme şeklinde yapıyor diyebiliriz. Aşağıda e, şimdi kitapta da aşağıdaki örneklere de bakıyorum. E, burada şu komutlarımızı kullanmış. Mesela örnek verelim. Cd home'a gitmiş. Direkt kitaptan birebir olarak yapayım. P W D olarak yazdığımızda home klasöründeyiz. Fakat push d etc yaparsak şu anda iki klasörümüzü iki dizin altında çalışıyor oluyoruz. Aslında P W D komutu burada bile bizim işimize yarayacaktır. Çünkü biz E T C dizinin altında da artık çalıştığımızı belirttik oraya. Pop d yaparsak da geri E T C'yi kapatıp e, home'a dönecektir. Burada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Mesela P W D yaptık ama e, işte mesela pop d ile sadece diğer dizinlere tek tek bir kerelik geçiş yapılabil, e, yapılıp o dizinde çalışılabiliyor. Bunu da atlamamak lazım. E, buna da mesela push d slash etc yaptık. Push d komutunu sadece çalıştırdık. E, ve burada Push D'yi üç kere mi çalıştırmam gerekiyor sanırsam. Bir kere daha çalıştırayım. Gördüğünüz gibi. Yani burada çalıştırmamın sebebi arkadaşlar, boş yere çalıştırmıyorum. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. E T C dizinindeyiz. Push D'yi çalıştırıyorum. Home'a geçiyor. Home dizinindeyiz. Push D'yi çalıştırıyorum. E T C'ye geçiyor. E T C dizinindeyim ve tekrar push D'yi çalıştırdığımda tekrar Home'a geçiyor. Ee, bunu göstermek de aslında <laughs> amacımız. Ee, ve burada pop D yaparsak da e, E T C'ye geçip bırakıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani tek seferlik, tek tek bir kere geçiş yapılıp o dizinde çalışılabiliyor. Şimdi e, açtığımız dizinleri görmek için de arkadaşlar, eğer hani birden fazla, mesela örnek veriyorum push D ile bir tane daha açalım. Push D E T C yazalım. E, dirs V yazdığımızda E T C klasöründen iki tane mi açmışız? Ait buyur. Şurada E T C dizinindeyken bir E T C dizini daha açtık. Buraya bir pop D yapalım. Ee, şimdi şurada örnek veriyorum home dizinini açalım tekrardan. Şimdi dirs V yaptığımızda e, hangi dizinleri e, açık olduğunu, hangi dizinleri açtığımızı görmek için dirs v tire b komutunu kullanıyoruz. Şimdi aslında herkesin bildiği fakat e, çok az yararlandığı bir komut L S komutu. L S komutu e, şöyle arkadaşlar, dizinler altında bulunan alt dizin klasör dosyalarını listelemek için kullanılıyor. Bunu geç, geçmiş videolarımızda da kullandık. E, parametresiz kullanıldığı gibi birçok parametre ile de kullanılması mümkün. Aslında e, büyük bir yelp, geniş bir yelpazesi var. Örnek verecek olursak L S eksi L komutunu ayrıntılı bir çıktı almak için kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi zaten L S'i verdim burada ama burada daha ayrıntılı bir e, bilgiyle bize çıktısını veriyor. Ekran çıktısının alt alta liste şeklinde gelmesi için de mesela L S eksi bir komutunu verdiğinizde alt, şöyle yan yana değil de e, alt alta listeleyecektir. E, burada arkadaşlar e, L S eksi S'ye yaptığınızda, yani L S S yaptığınızda dosya büyüklüğüne göre sıralıyor. Total sekiz sekiz, fakat burada mesela C D desktop klasörüne geçemiyoruz değil mi? L S C D Dropsy, burada desktop var. C D desktop. Şimdi L S değil mi? Aynen. Şimdi burada e, bu komutu çalıştırırsak çok daha e, iyi olacaktır. Burası e, dosya büyüklüğüne göre sıralıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş olarak. E, L S mesela R ekran çıktısını ters şekilde gösteriyor arkadaşlar bize. Yani sıralama olarak gördüğünüz gibi böyleyken e, sıralama olarak bize böyle çıkartıyor.
Tam tersi aslında. Şimdi burada sembolik e, şeyler var. Sembolik e, anlamlar var. E, bunları size göstermek için ls eksi büyük F komutunu kullanabilirim diye düşünüyorum. Burada şöyle yapalım. Cd komutunu çalıştırayım. Ls eksi F'yi şimdi çalıştırayım. Site'da girmişiz. Tamam. Burada şimdi bu komutlar çalışıyor. Örnek verecek olursam az önce dedim ya size sembolikler diye. Bu e, yıldız işareti, şurada gördüğünüz yıldız işareti çalıştırılabilir dosya anlamına geliyor. Burada gördüğünüz et işareti sembolik bir link demektir bu. E, burada gördüğünüz slash işaretleri dizin anlamına gelmekte. Yani bunun gibi sembolik anlamları var. E, başka bir örnek ls eksi i. E, daha sonra aslında bunu ilerleyen konularda daha detaylı işleyeceğim ama e, inode, inode diye bir e, yani düğüm numarası dediğimiz bir numara listelemesi yapıyor arkadaşlar. Bu buna daha detaylı ileriki videolarda değineceğim. E, L H komutumuz var, e, parametremiz var. Dosya boyutlarını daha okunaklı halde listeleme yapıyor. Buna arkadaşlar L H olarak şey, e, human readable anlamına geliyor bu. E, bunu bu şekilde kullanıyorlar ve aslında hızlı hızlı L S'i biraz daha hızlı anlatmam gerekirse L T komutu dosyalar üzerinde yapılan değişiklik tarihlerine göre listeler. Ee, burada mesela başa bir gidelim. Mesela buradaki tarihlere göre listeler. <clears throat> Şurada tarihleri görebiliyorsunuz zaten. April bir iki bin on üç gibisinden. Ee, şimdi yukarıda bahsettiğimiz e, bazı gizli dosyalar var. Ee, bunlar ls eksi L A komutuyla gösteriliyor. <clears throat> Ls eksi L A. Ee, burada gizli dosyaların başında nokta işaretini görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada gördüğünüz üzere e, dizinin içeriğini rekürsif, rekürsif olarak listelemek için de eksi R komutunu, e, eksi, şey, ls eksi R komutunu aslında çalıştırabiliriz. Evet. Ekran çıktısını işte alt alta burada almak istiyorsanız işte eksi biri kullanabilirsiniz gibi. İşte şimdi burada bahsettiğimiz e, eksi L A komutunu e, sadece gizlileri görmek için kullanmak istersek de ls, şöyle tıklayalım buraya, ls eksi d nokta yıldız işareti. D. Yanlış mı hatırlıyorum? Hmm, hemen kontrolünü sağlayalım biz bunun.
Yıldız. L S tire help yapalım. Ama buraya gelelim. Bize buradan directory çıkartacak. D nokta. Direktörler arasında aslında arama yapıyoruz. Nokta araması yapıyoruz. Ee, biliyorsunuz bu arama bize, yani yıldız işareti bize e, özel bir tarama için yardımcı oluyor. Arama için. Buna kitaptan bakıyorum şu anda. Hani bir yanlışlık olmaması için. Evet. Bunu e, eksi D boşluk yaparak arıyorsunuz. Ve sadece gizli olanları bu şekilde size gösteriyor. Boşluk koymayı unutmuşum ben. Kusuruma bakmayın. Ee, bunu e, arkadaşlar iki nokta olarak da koyabilirsiniz. Nokta ünlem şekilde koyabilirsiniz. Ee, bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, M ile başlayanlar hariç hepsini göstermesini sağlıyormuş bu mesela. Bu komut. Fakat burada nedense çıkmadı. Mesela bunu deneyelim. Ee, yıldızı koyarsam event not found. Bulunamadı diyor zaten. Şu anda komut çalışıyor ama bulunamadı diyor. Mesela M ile başlamayanlar bulunamamış gibi. Eğer üst dizinlere işte geçmek istersek de ls Allah Allah ls tire tire komutunu yapabiliriz. E T C'nin aslında bakın burada E T C'yi de görebilirsiniz burada. Ama e, biz E T C'nin bir üst dizinini e, içeriğini görmek istediğimiz için iki nokta koyuyoruz ve bir üst dizinini görüyoruz. Şimdi bunların benzer şekilde aslında bir e, işlemesi daha var. Bu da web browser'da. Şimdi web browser arayüzünü arkadaşlar aslında e, tavsiye etmiyorum. Çünkü e, biraz daha zor geliyor bana. Buna örnek olacak, e, örnek olarak şöyle yapabilirim. <clears throat> Mesela file iki nokta yaptığınız zaman burada işte boot'u, e, E T C'yi görebilirsiniz. Şimdi burada e, gördüğünüz bütün hepsi burada da var. <clears throat> Örnek verelim. Şimdi E T C'nin içine bakalım. Burada gelip E T C'ye tıklayabilirsiniz. Bunu bu şekilde gösterebilir. Buraya da L S dediğimiz zaman başa e, tabi burada bir alfabetik sıralama yapıyor aşağıdan yukarı ama burada öyle bir şey yok. E, o yüzden içerikleri de bu şekilde listeleyebilirsiniz. Aynı şekilde burada tabi mouse kullanması çok daha efektif olduğu için yani buradan gelip buraya tıklayamıyorsunuz sonuç olarak. Ama burada da şöyle bir güzel yanınız var arkadaşlar. Örnek veriyorum, aradığınız dizinin baş harfi A ile başlıyor. C D A koyup tab'a bastığınızda A ile alakalı bütün hepsini bize çıkartıyor. Bunlar arasında geçişleri tab tuşuyla tab tuşuyla yapabilirsiniz. Ee, basarak çalıştırabilirsiniz.
Şimdi burada dediğim gibi e, mouse'unuzla çok daha rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz arkadaşlar. E, hidden e, objeleri göster, kapat gibi özellikleri de var ki bakın başlarında nokta olanları kapatıyor az önce söylediğim gibi. Burada e, man komutlarını da alabilirsiniz. Fakat şu an e, benim kullandığım sürüm gereği man komutlarını ben çalıştıramıyorum. E, önceki kılavuz sayfalarında da gördüyseniz eğer yazılı olarak anlatmıştım ben bunu size. Bununla da beraber videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Ee, diğer içerik ise, yani bir sonraki videomun içeriği dosya işlemleri hakkında olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.